Şener Bey hangi kanaldan geliyorlarmış peki?
Çok büyük, ulusal, hatta uluslararası. Ta Almanya'dan Çin Seddi'ne kadar cam gibi çekiyormuş.
Vallahi mı?
Ekmek musaf çarpsın ki. Ama ne yapalım? Madem bana küssünüz, yine talih kuşu Necati'nin başına kondu. Düşünebiliyor musunuz? Televizyonda Necati gibi bir baltayı izleyeceklerine sizin gibi ışıltılı biri beyaz cama çıktığında insanlar ışıltıdan ne yaptığını, ne seyrettiğini bilemeyeceklerdi. Bu ışıltı ne diyeceklerdi? Gözleri kamaşacaktı. Ve size de bütün sponsorlardan teklif yağacaktı. Ama ne yapalım? Kaderde yokmuş.
Ay Şener Bey, aslında ben küçüklüğümden beri televizyona çıkmayı çok istiyorum. Yani bu benim en büyük hayalim, biliyor musunuz?
Kimin değil ki? Ben bir keresinde bundan yıllar önce Çarkıfelek'e yarışmacı olarak katılmıştım. Beyaz camda görünmek acayip bir duygu. Düşünebiliyor musun? Manav, kasap, bakkal hepsi seni tanıyor. Sokakta gördüklerinde imza istiyorlar. Öpmek isteyenler oluyor. Sokakta yürüyüşün bile değişiyor. Bir başka oluyorsun. Şöhret başka bir şey tabii.
Ay bırakın Necati'yi, ne olur televizyoncular beni çeksin ha?
Sanmıyorum Gözde Hanım. Size karşı sadece sevgi ve şefkatten başka bir şey düşünmeyen şeyimi, kalbimi öyle kırdınız ki tuz buz ettiniz.
Peki sizi bir kez yanağınızdan öpsem ha?
Bir kez mi? Sadece yanağımdan mı? Siz bu gururu gazoz kapağı mı sandınız? Bu kadar kolay açılıp kapanabilecek bir şey mi bu? Beni bu kadar ucuza mı satın alacaksınız?
Çok çok öpsem?
Olmaz. Maliyeti kurtarmaz vallahi.
Peki masaj yapsam?
Vallahi mı?
Ha, şöyle omuzlarınıza falan biraz masaj yaparım. Hem rahatlarsınız.
O zaman müdüriyete geçip şöyle bir masaya uzanıverin.
Ne?
Yani müdüriyete geçip detayları konuşmak için detayları masaya yatıralım.
Ah, tamam.
Buyurun.
Ay Zümrüt Hanım, ne iyi ettik de alışverişe çıktık. Vallahi pazarın yarısını satın aldık ha.
Vallahi Hadise şefim öyle. Yalnız biraz çabuk olalım da bizim pintilerin efendisi görmeden şunları bir yerleştirelim dolaplara.
Tamam. Doğru söylüyorsun.
Ver.
Buyurun.
Hazır mı?
Hazır.
Onu da ver.
Buyurun.
Günaydın.
Günaydın.
Aa, günaydın Makiko.
Zümrüt Hanım, sizi annemle babamla tanıştırabilir miyim?
Aa, Japonya'dan annenle baban mı geldiler?
Evet.
Gözün aydın Makiko.
Hoş geldiniz efendim, merhabalar. Welcome to Turkey.
Evet, siz de evlisiniz ama.
はじめまして。
Ay. Merhaba, hoş geldiniz. Ben de Makiko'nun iş arkadaşı Hadise. Ay canım çok tatlılar, sana benziyorlar.
Çok. Sen ne diyorsun Hadise şefim ya? Ben ilk gördüğümde benim aklım çıktı kafamda ya.
Şenol Kaptan.
Hey.
Yanında Don Fanila şeklinde bir adam görünce annemin de aklı çıkıyordu ama.
Nasıl? Böyle iyi mi Şener Bey?
Harikasınız Gözde Hanım. Sizi şu andan itibaren Le Şener Restoran'ın masajdan sorumlu halkla ilişkiler müdür yardımcısı ilan ettim.
Ay çok teşekkür ediyorum ama ben almayayım Şener Bey. Bu masaj sadece bir kerelik oluyor ne yazık ki.
Aa, niyeymiş o?
İşte ben televizyona çıkacağım ya, o zaman da televizyon starı olacağım ya.
Ha, o da var tabii.
Ay Şener Bey, ben televizyona çıkacağım için çok heyecanlıyım. Yani bana en çok istediğim şeyi hediye ettiniz.
Elimde değil. İyilik benim hamurumda var. İyilik yapmadan duramıyorum.
Ya Şener Bey, peki ben televizyonda ya kilolu şişman falan çıkarsam?
<laughs> Niye ki ne? <laughs> Televizyonlar, daha doğrusu kameralar size gıcık mı ki?
Yok öyle değil de hani bu Sibel Can, Hülya Avşar falan hep öyle diyor ya, 10 kilo fazla çıkıyorum diye. Hani aslında ben çok zayıf bir kadınım ama televizyonda kilolu çıkıyorum diyorlar ya.
Ayol dert ettiğiniz şeye bak. Siz bunu kafanıza takmayın. Biz de sizi gerdirtiriz.
Aa, nasıl gerdirteceksiniz beni?
Canım Hülya Avşar'a yapıyorlar ya, böyle yanlardan basıyorlar, 45 kilo çıkıyor. Aşağıdan bir de uzatıyorlar, bir de yukarıdan çekiyorlar, böyle 2 metre 10 çıkıyor. Onun gibi yaparız size de. Oh, biraz sol tarafa, sol tarafa. Oh, şimdi biraz aşağı inin. Evet, evet, bel durumuna, bele doğru. Evet, evet, iki elle bir. Oh, Allah razı olsun. Allah tuttuğunuzu altın etsin. Oh.
Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Size de zahmet verdik ya.
Ne demek Şenol Kaptan, buyurun.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
ありがとうございます。
Afiyet olsun. <laughs> Ne diyorlar? Ha? Ne diyor?
Do.
美味しい。
Tabii. Ya Japonca afiyet olsun nasıl deniyor?
Dozo meşiyagare.
Ne?
Douzo meshiyagare.
Dozo meşiyagare. Dozo meşiyagare.
ありがとうございます。
Komotokosto. Bak nasıl Japoncayı söktüm kız 2 dakikada.
Annenler ne kadar kalacaklar Makiko?
Daha 10 gün buradalar. Düğünüm için gelmişler.
Düğün için mi?
Düğün için mi?
Düğün için mi? Aşk olsun Makiko, niye bize daha önceden söylemedin?
Yahu benim de haberim yoktur ki bu düğünden. Ne diyorsun anlamadım Makiko.
Ama kocacığım onlar çok üzülmüşler. Yani annem babam yanımda olmadan evlenince.
Üzülürler tabii, insan üzülmez mi? Ay Layla bensiz evlense vallahi onun böyle saçını yolarım, belime kemer yaparım.
Benim küçüklüğümden beri annemin en büyük hayali benim gelinlik giydiğim gün görmekmiş.
Ay Canım benim ya.
tabii ya.
Yazık ya Makiko şu kadıncağıza. Ay Zümrüt Hanım, burada onlara davullu zurnalı bir Türk düğünü yapalım da görsünler düğün nasıl olurmuş ha.
Davul ile zurna ile olmaz ki, bir kemençe koymak lazım da o ha.
Ay, senin de bir kemençen eksikti zaten hamsi kafalı.
Yaparız yaparız. Sana en güzel düğünü yaparız biz, hiç merak etme.
Ay çok teşekkür ederim Zümrüt Hanım. Bu arada size çok güzel haberim var.
Yoksa hamile misin?
Ay bu ne güzel haber böyle. Ay çok güzel.
Canım Makiko. Ama niye hemen söylemiyorsun? Aşk olsun.
Ama dinleyin beni bir dakika.
Tebrik ederim Şenol Kaptan.
Aman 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 ne güzel.
Şener Bey, o çektirme şeyinden mutlaka bana da yaptıralım. Yani daha ilk programımdan şişko falan çıkmak istemiyorum.
Merak etmeyin. Ben yönetmenle konuşurum. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sizin samimiyetinize güveniyorum. Burada başımı böyle sert bir yere yaslayınca rahat edemiyorum. Daha yumuşak bir yer arıyor kafa. <laughs> Kafa işte.
Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.